Sen karışma.
Affedersiniz efendim, alışkanlık.
Burası mı hayat?
Evet hayatım burası.
Ferhat Görgün'le Şirin Görgün tanıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, hatta geçen gün evliliklerinin 41. yıl dönümüydü. Her yerde boy boy resimleri vardı.
Adam şehrin her yerindeki billboardlara seninle 41 yıl daha diye ilan etmişti.
Ne aşk ama.
Ne aşk ama. Ne varsa eskilerde var. Aşkın kıymetini biliyorlar tabii.
Laf mı çarptınız?
Hayır. Ne alakası var? Niye her şeyi üstüne alıyorsun? İşine bak, fazla konuşma. Ödül vermek için sizden birini seçmemi isteyen Görgün ailesi birazdan burada olacak. Pırıl, gel.
Bora Bey, iki yaşlı insan geldi sizi görmek istiyor.
Beni deniyorsunuz galiba. İki yaşlı insan bizi görmek istiyor ha? Öyle mi? Peki bu iki yaşlı insanın bir ismi cismi var mı?
Var.
Ya. Yani?
Yani dediniz.
Yani dedim. Söylesene Pırıl.
Ay. Pırıl'cığım söyle artık hadi.
Ferhat ile Şirin.
Çok güzel.
Bu kızın zekası beni benden alıyor.
Mırıldanma Ada.
Mırıldanmadım, direkt söyledim size.
O zaman sus.
Bora Bey şimdi geliyor.
Hah. Ferhat Bey, Şirin Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Tuğçe Hanım, bu şirketin ortağı. Kendisi bu şirketin baş editörü ve ödül gösterdiğiniz adaylardan biri.
<laughs> Ay ne çok şeymişim ben öyle ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Boracığım ben iznini isteyeyim. Hem senin hem de misafirlerimizden izin isteyeyim ben. Yetiştirmem gereken bir iş var da bazen gün keşke 36 saat olsa diyorum.
Hiç çekilmezdi.
Anlamadım.
Gün diyorum. 36 saat olsa hiç çekilmezdi.
Yani.
Ha.
Doğru. <laughs>
Hadi bakalım.
Tamam. Ben gittim o zaman.
Lütfen biz yokmuşuz gibi.
Ada Hanım da...
Ada sizsiniz demek.
<laughs> Evet, ben epey bir süredir adayım.
Gereksiz şakaları dışında çok iyi bir çalışanımdır kendisi, yapma.
Herkes espriden anlayacak diye bir şey yok değil mi? Zorlamamak lazım, boş verin siz.
Zorlamak mı ben mi? Öyle şeyler asla yapmam ben.
Zorlamazsınız siz, asla zorlamazsınız. Niye zorlayasınız ki?
Ferhat Bey, Şirin Hanım, odama mı geçsek bize de? Buyurun.
Rahatsızlık vermeyelim.
Yok yok, o kendi rahatsızlığı. Sizlik bir durum yok.
Şirin kendisi gelmek istedi. Sosyal medyaya çok meraklı. Tabii bizim zamanımızda böyle sosyal medya falan yoktu. Geleyim yerinde göreyim dedi çalışırken.
Doğrudur.
<laughs> İyi yapmışsınız. Tabii doğal ortamında görmek lazım. Kendi habitatında görmek lazım bir de.
Sen var ya sen. Tam da düşündüğüm gibisin.
Odama geçelim mi artık? Buyurun. Buyurun Şirin Hanım.
Buyurun önden. Buyurun.
Evet Şirin Hanım, Ferhat Bey tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne ikram edelim size? Ne istersiniz?
Bir kahve içerim ama...
Ama benim yapmam lazım kahveyi.
Anlamadım Şirin Hanım, nasıl sizin yapmanız gerekiyor?
Benim kocam sadece benim elimden kahve içer.
Bakın çocuklar, biz dünyanın her tarafını gezdik. Ama nereye gidersek gidelim, kafe olsun, restoran olsun, biz orada izin alırız, Şirin girer içeriye ve benim kahvemi yapar. Ben başkasının elinden kahve içemem.
Vay be. Vay be. Vay ki ne vay. Vay ki ne vay. Gerçek aşk. Yani gerçek olan aşk. Böyle bir şey yani ha? Öyle mi?
<laughs> Bora Beyciğim, hani siz aşka inanmıyordunuz, öyle diyordunuz ya, siz aşka inanmıyordunuz.
Beni aşka inandıracak şeyler olmadığı içindir aşka inanmayışlarım. Diyelim biz, değil mi? Öyle diyelim.
<laughs> O zaman Şirin Hanımcığım, ben size mutfağı göstereyim, siz kahvenizi yapın. Ne kadar romantik değil mi?
Çok, çok romantikler. Zaten Şirin Hanım, hak edene, hak edene her şey yapılır. Hak edene her şey verilir zaten. Ama hak edene.
<laughs> Hak edene diyorsunuz.
Hak edene diyorum.
O zaman buyurun Şirin Hanım, ben size mutfağı göstereyim.
Hadi, buyurun. Hadi gidelim ya.
Buyurun.
Hak edene yapılır, hak edene.
Bu güzel kız senin kız arkadaşın mı?
Hayır. Hayır, hayır. Benim kız arkadaşım değil o. Benim niye kız arkadaşım olsun? O benim sadece çalışanım. Yani size öyle gelmiş <laughs> Ferhat Bey.
Ben yanılmışım o zaman. Bana öyle gelmiştir.
Evet. Evet. Size öyle gelmiş.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.